Hasbinallah. Selamun aleyküm. Sen nereden çıktı?
Aleyküm selam. Rüzgar biraz zorladı da senin tarlaya inmek zorunda kaldım. Paraşütçüyüm ben.
Vay vay, uçaktan atladın yani.
Yok amca, ne uçağı? Dağdan uçuyorum şuradan. Yamaç paraşütü yapıyorum ben.
Ben çocukken hep böyle uçman olmak isterdim. Ne yazık ki olmadı. Ellerimi kaldırır, kanat yapar, oradan oraya koştururdum. Geçen uçaklara el sallardım.
Hey, hey.
Uçağın içindeki insanları hep merak ederdim. Bir gün gene böyle koşarken düşüp kolumu kırdım. Babam çok kızdı tabii. Bir daha uçak sevdası yok dedi. Şamarı indirdi. Sonra bir daha denemedim. Babamdan şamarı yiyince. Paraşütleri görüyorum hep buralarda. Demek dağdan atlıyorsunuz ha? Bazen böyle senin gibi uçanları görünce dalar giderim.
Madem bu kadar istiyorsun sen niye yapmıyorsun amcacığım?
Gidişine be oğlum. Bu yaştan sonra olur mu?
Öyle deme amca. Öğrenmenin yaşı mı olur hiç?
Ben torun torba sahibi bir adamım.
Ne güzel söyledin. Torun torba sahibiyim dedin. Onlara da örnek olursun.
Gerçekten mi?
Amca benim adım Can. Eğer bu işi merak ediyorsan, öğrenmek istiyorsan beni ara. Telefon numaram kartta yazıyor. Sana yardımcı olurum.
Olur mu? Bilmem ki.
Eğer düşünürsen ben sana bunun eğitimini veririm. Gerekli malzemeler de var. Yeter ki sen iste.
Bugün bizim tarlaya bir paraşütçü indi. Onunla muhabbet ettik biraz.
Bak ona. Bizim tarladan başka inecek yerim bulamamış mı bu herif?
Uçaktan mı atlıyorlarmış babacığım?
Yok yok kızım. Dağdan yamaçtan atlıyorlar. Spormuş bu. Adı da yamaç paraşütüymüş.
Ne güzelmiş değil mi?
Düşünsene kuş gibi uçuyorlar. Biraz konuştuk gençle, ben bile çok heveslendim.
Utanmadın mı sen bu yaştan sonra heveslenmeye? Uçuyorum uçuyorum. Nedir bu böyle?
Nesi varmış yaşının? Aslan gibi maşallah.
Hah, tuzlu yiyeyim kokma. Aslan. Aslan olma ama yerel aslan. Bak şuna. Sanki sanırsın 20 yaşında.
Tövbe tövbe.
Vallahi anacığım ben babamı destekliyorum.
Destekle. Destekle babanı. Baban kız değil mi zaten sen? Destekle. Uç uç uç. İki uç. Heh.
Bugün hava tam istediğimiz gibi çok güzel. Ali amca hazır mısın?
Hazırım.
Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Evet.
Aa! Anne, gel. Gel gel.
Kızım ne oldu? Ne var ne oldu? Neden çağırdın?
Gel bak bakalım orada uçan kimmiş?
Kim o kim? Ben ne bileyim kim?
Babam.
Baban mı?
Evet bak o.
Aa. Ana! Kız ben bu adamdan hiç ummadıydım. Bak bu yaştan sonra uçmayı da öğrendi. Aferin benim herife. Dediğimdi yaptı, yaptı. Helal olsun. Çak kızım çak.